Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bu seferki sohbet konumuz başlıkta da görmüş olduğunuz üzere Vegas ve Pete üzerine. Biliyorsunuz ki KinnPorsche hakkında konuşmaya başlamıştım ama orada da belirttiğim gibi bütün herkesi, bütün konuları, yani o kadar çok konu ve partner var ki yani shiplediğimiz insan var ki hepsini bir arada tek bir videoda anlatmaya kalkarsam bu gerçekten çok uzun bir video olacaktı. Bu nedenle de açıkçası tek bir video yapmak yerine bölümlere ayırmaya karar verdim ki siz de rahat rahat hani izleyebilin, dinleyebilin, yorumlarınızı ona göre belirtebilin diye istedim bunu. Bugün de sizlere işte bahsetmek istediğim konu tabii ki Vegas ve Pete. Şimdi Vegas ve Pete'i gerçekten çok ayrı bir noktaya koyabiliriz. Çünkü onların hikayesi çok bambaşka geçti ve bu kadar ön plana çıkmalarını, bu kadar sevilmelerindeki ana nedenlerden biri de bence kesinlikle ve birçoğumuzun da düşündüğü gibi Vegas'ı oynayan Bible'ın oyunculuk yeteneği oldu. Gerçekten inanılmaz bir iş çıkardı ve iyi ki Bible seçmişler Vegas karakteri için. Çünkü eminim yani onun yerine başkası oynasaydı bu karakteri böyle olmazdı. Çünkü çok zor bir karakteri oynadı zaten. Hem bipolar bir karakterdi hem duruşu hep aynı olması gereken, çok üzerinde sorumluluk olan ve bunu sorumluluğu fazlasıyla yansıtması gereken bir karakterdi. Dolayısıyla oyunculuğu çok sağlam olan bir insana ihtiyaç vardı bunun içinde. Ve yani nasıl bulmuşlar, nereden bulmuşlar <laughs> bilmiyorum ama gerçekten iyi ki Bible'ı bulmuşlar. Zaten yakışıklılığına ayrı yani değinmeye gerek var mı bilmiyorum. KinnPorsche ekibi zaten bütün ekip olarak böyle bir alana girdiklerinde hani bizi sanki bir işte defileye izlemeye gelmiş veya bir sahne şovunu izlemeye gelmiş havasını yaratan bir ekip oluyor. Hepsi ayrı ayrı çok yakışıklı, çok başarılı. Sadece oyuncu olmayan, şarkıcı yönleri de olan, işte bir şey enstrüman çalabilen, hepsinin ayrı ayrı. Gerçekten koca bir orkestra var aslında belki karşımızda koca bir grup var. Bütün özellikleri olan bir ekip var gerçekten ki aralarında Jeff Satur da var. Jeff Satur'un olması zaten bambaşka bir olay. Yani dolayısıyla o konuları bir kenara bırakacak olursak Bible gerçekten çok önemli bir iş çıkardı. Çok zor bir görevin başının altından çok başarıyla çıktı ve Pete Vegas hikayesini bambaşka bir noktaya taşıdı gerçekten. Yani çünkü biz zaten onların hikayesini çok geç izlemeye başladık. Yani biliyorsunuz siz de 9. 10. bölümden itibaren biz hani artık böyle yalvar yakar görmek istiyoruz, görmek istiyoruz onları diye düşünüp hayal ederken kafamızda sonrasında birdenbire Pete Vegas olayı başladı. Ve yani bilmiyorum, böyle olmasına gerek de yoktu aslında. Çünkü KinnPorsche serisinde yani düşünün 6. bölüm zaten full mesela KinnPorsche'un hikayesini bize yeterince anlattı, sevgilerini doyurdu vesaire. Hani bu artık böyle 7. bölümden itibaren biraz daha bölünerek gitseydi bence her şey daha tadında olacaktı. Çünkü hani her zaman dediğimiz gibi her şeyin fazlası zarar. Yani bir yerden sonra olmaya başlıyorsun. Yani hani keyif alacağını böyle artık şu modda izlemeye başlıyorsun. Bu olmasa daha güzel olurdu bence yani. Çünkü KinnPorsche yapımında gerçekten bir sürü çift vardı. Bir sürü karakter vardı. Bir sürü olay vardı. Bir sürü konu vardı. Bunların hepsini bize doyurabilirlerdi ama çok eksik bırakıldı ve çok geç başlandı birçok şeye. Pete ve Vegas'ın da dediğim gibi yani bu 9-10. bölümlerden sonra izlemeye başladığımız anda bir anda böyle ne oluyoruz'a döndük. Çünkü bekliyorduk bu kadar mükemmel olmasını ama beklentimizin kat ve kat da üstüne çıkan bir konu ve oyunculuk oldu. Ve yani düşünün ki bir <laughs> Vegas'ın karakterini düşünecek olursak tabii ki dediğim gibi hem bipolar bir karakter hem de sadist bir karakter fazlasıyla. Pete'in karakterini düşünecek olursak o da mazoşist bir karakter ve o da çok şey yaşamış bir karakter ama biz hep onu güler yüzlü ve hani sadık bir insan olarak gördüğümüz için, sadık bir koruma olarak gördüğümüz için korumaların da başıydı ve hani kendi işine de başarılı bir insandı. Bu şekilde görünce gördüğümüz için onların ilişkileri çok inanılmaz bir boyutta yaşandı yani. Hani özellikle nerede başladı bu boyut? Biliyorsunuz işte Vegas'ın yaptığı hatalar yüzünden işte onun kara listeye alınmasıyla kaçması, korusun güvenli eve gitmesiyle ve tabii ki Pete'in de casus olarak işte Vegas'ın eski evine gittiği anda yakalanma süreci vardı biliyorsunuz. Bu arada yani başında videonun belirtmeyi unuttum. Bu sohbet videosu olduğu için spoiler içerebilen bir video. Bunu alta da yazıyorum, her yere yazıyorum ki yanlışlıkla eğer izlemediyseniz spoilerleri yemeyin diye. Ama zaten bitmiş bir dizi olduğu için ve ben reaction videosu çekmiyorum. Sohbet videosu çektiğim için yani spoiler konuları da içerebilirler. Bunun farkında olarak dinleyin lütfen. Ve artık zaten hani ben çoğu kişinin izlemiş olduğunu düşünüyorum. İzlemeyen çok az kalmıştır diye düşünüyorum. Sadece hani belli sebeplerden izleyememiş olan insanlar olursa olur anca.
Ve yani bu biliyorsunuz güvenli eve geçtikten sonra asıl en etkili sahne, beni de çok etkileyen bir sahne vardı orada. Gerçekten çok hassas yönüme dokunan bir sahne. Vegas sürekli babasıyla olan hikayesinde hep hırpalanan taraf olduğu için ikinci aile olması konusundan ve ikinci ailenin büyük oğlu olması konusundan dolayı hep en zarar gören kişi de maalesef Vegas oldu ve bunu en şiddetli haliyle de Pete'e yansıtan <laughs> kişi oldu. O süreçte yaptıkları konuşmada, yani tabii ki bu aslında önce Pete'in zarar gördüğü sahneden sonra Vegas'ın onu iyileştirme sahnesi inanılmaz etkiliydi. Hepimiz bunu biliyoruz ve sonrasında işte Pete kendine geldikten sonra babaları hakkında yaptıkları sohbette bence gerçekten Vegas overdose oldu. Yani bence aslında e, Vegas hep Pete'e karşı belki bir şeyler hissediyordu. Bazen ben bunu düşünüyorum. Belki farkında değildi ya da belki de umursamaz olan karakteriyle umursamıyordu. Ama gitgide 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 baba işte onun sürekli Pete'le karşılaşmaları işte ve en sonunda bu kaçırma olayını ve oradaki yaşadıkları şeyler sonrasında tamamen bir iç içe geçme durumları oldu. Ve dediğim gibi bir sadist karakterle bir mazoşist karakterin aşkını artık siz de yani düşünebilirsiniz nasıl olacağını olduğunu. İnanılmaz derece bir patlama yaşadılar. Yani ama o patlamayı bile bize aslında çok kısa ve olması gerektiği gibi göstermediler bence. E, biraz daha böyle hani sonuçta mesela KinnPorsche'da zaten fazlasıyla sevgilerini doya doya gördük mesela, değil mi? Yani hani Pete ve Vegas'ın sahnesi çok fazla kısaydı. Biraz daha o işte duygu yoğunluklarının da iç içe geçtiği şekilde bize yansıtılabilirdi diye düşünüyorum. Aşırı dozda olsun, çok uzun olsun falan diye anlamda değil ama o duygu bu yoğunluğu açısından söylemek istiyorum ben. Ama yani işte hani yine de bazı detaylar çok güzeldi. Dediğim gibi babayla ilgili yaptıkları sohbet olsun. Ha bu arada tabii şöyle bir gelişme de olmuştu biliyorsunuz. Pete kaçabilecek durumdayken kaçmayıp işte baktığı hayvanın ölmesinden dolayı işte Vegas'ın yanına gitmesi, kaçmak yerine onun yerinde olmak istemesi. Bunlar Vegas'ı artık tamamen düşüncelerini ve duygularını tavan noktasına getirdi. Yani bunlar çok önemli unsurlardı gerçekten hani onları yakınlaştırmak için. Ama gel gör ki tabii ki Vegas'ın Karakteri hep baskın olduğu için tam böyle en güzel noktadayken yine babasından şiddet görmesiyle beraber tamamen bir anda yine değişerek Pete'e zulüm ve baskı uygulaması durumu tamamen değiştirdi bir anda. O sahneler gerçekten, orada Pete'in oyunculuğu da gerçekten, yani Pete'in dediğimiz Bullitt'in oyunculuğu da gerçekten inanılmazdı. Çok etkileyiciydi. Çok başarılıydı. Yani Bullitt'in gerçek hayattaki karakterini bir kenara bırakıyorum. Yaşanan şeyleri bir kenara bırakıyorum şu anda. Ben tamamen dizi ve oyunculuklar üzerine ve dizideki karakterler üzerine yorum yapmak istiyorum. Çünkü üzücü şeyler de yaşadık bu konuda. O ayrı bir konu. Ve yani gerçekten hani oyunculuğun da hakkını vermek lazım o noktada. Sonrasında da tabii şey sahnesi çok güzeldi. Yani e, Portia'nın işte onu barda Vegas'la buluşmasını sağlaması ve orada özür dilemesi Vegas'ın işte ona yaşattığı üzüntüler, kötülükler nedeniyle ve hani ha Pete'in silah doğrultmasına rağmen onu vuramayışı, işte "Vur beni" diye bağırması ve tabii ki Vegas'ın İngilizce konuşmaları. Allah'ım Allah'ım, hepimizin o noktada böyle bittiği anlar, bittiği sahneler gerçekten yani Pete ve Vegas sahnelerinde İngilizce konuşma diyalogları çok başkaydı. Gerçekten aslında keşke Vegas hep İngilizce konuşsaydı, hep onu böyle İngilizcesini dinleyebilseydik. Doyamazdık yine de sanırım. Ama böyle ara ara konuşması tabii ki daha böyle yerli yerinde dozunda oldu. Ah, söylenecek çok şey var. Hızlı hızlı da söylemeye çalışıyorum ki hepsine değinebileyim diye. Yani çünkü o kadar çok detay aslında var ki yani ben bir kere novel'ları okumuyorum. Çünkü novel'ları okuduğunuz zaman novel çok başka yazılıyor, dizi çok başka çekiliyor ve novel okursanız bu sefer dizide o şeyi görme beklentisi başlıyor. Göremediğiniz zaman bu sefer diziden keyif alamamaya başlarsınız. Bu da yani izleme zevkinizi, seyrinizi olumsuz etkiler ve yani sonuçta kitap okuyan insanlarsanız bilirsiniz her zaman için kitaptan çeviri filmler bile çok başarılı olamıyor genelde. Dolayısıyla aynı şeyi beklememek lazım. Ya da benim gibi okumamanız çok daha aslında iyi olur. O yüzden ben Pete ve Vegas sahnelerinden çok etkilendim ve hani böyle işte hiçbir şey kıyaslama yapmadan izledim rahatça. Ama tabii ki hep dediğim gibi yeterli olmadı.
Özellikle aman Allah'ım o son bölümde gerçekten ben hani böyle çıldıracaktım yani. Hani o vurulma sahnesinde o kadar başarılı oyunculuklar. Pete'in olsun, Vegas'ın olsun ayrı ayrı gerçekten sinema dozunda sinema çekiliyormuş gibi sinema oyuncularının seviyesinde bir oyunculuk yani muhteşem ötesiydi. Ve yani o kadar çok ağlamıştım, o kadar çok ağlamıştım ki üf, yani Pete nasıl sarsıldıysa ben de öyle sarsılmıştım. Çünkü gerçekten Vegas karakterini çok seviyorum ve Bible'ı çok seviyorum. Herhalde de yani hep ben kendi storylerimi sürekli paylaşırım yani bunu. Dolayısıyla sonrasında bölüm bitti. Jenerik yazıları geldi. Hala yok ortada. Çıldırdım yani. Böyle bitiremezsiniz dedim yani. Hani bu şekilde olmaz, anlıyor musunuz? Hani Vegas'ı görmemiz lazım. Neden Vegas yok ortada? Nasıl olabiliyor bu? Derken sonra bir anda Pete'i göstermeleriyle ben çığlık atmıştım o noktada. Yani yaşadığım şeyin tarifi yoktu gerçekten. Yani hani ve o kadar böyle tatlı bir şekilde hani onu bağlamaları işte neden beni hala terk etmiyorsun, neden buradasın diye sorgulaması, biricik bir şeyim kalmadı demesi ama sonrasında e, sen artık benim hayatımdaki en önemli kişisin demesi ve en sonunda hem kardeşine hem o Pete'e sarılıp öpmesi gerçekten bitirici darbeydi yani. Hani çok naif duygulara dönüş haliydi. Artık böyle Vegas'ın gerçek duyguları, gerçek sevginin ne olduğunu anlaması, kendini toparlaması ama ben korkuyorum ki ikinci sezonda yine bipolar karakter çıkmaya başlarsa çok sıkıntı olacak. Gerçekten çünkü eğer yine güç savaşları başlarsa, yine bir şeyler böyle ters gitmeye başlarsa çünkü bipolar karakteri yine ortaya çıkacaktır. Bu noktada işte Pete'in yine çok güçlü durmaya ihtiyacı olacak. Ve yani hep böyle bir şeyleri toparlamaya çalışmaya çalışacak. İşte bir yandan zaten ana aileden ayrılmış olmasa da onlara zarar gelmesini istemeyecek belki. Yani gibi gibi böyle bir sürü şey olacak aslında. Umarım ikinci sezon gelir. Aynı kadro, aynı konuyla. Ve umarım çok böyle güzel bu sefer doğru işlenir. Çünkü gerçekten artık böyle dağınık olmasını falan istemiyor kimse. İstemiyoruz yani. Hani böyle her şeyi böyle yerli yerinde oturmasını istiyoruz izlerken ki kafamızda eksiklikler kalmasın. İşte duygu yoğunluklarını güzel hissedebilelim, alalım, beslenelim o duygularla. Çünkü hep dediğim gibi biz yani bu sektörün dizilerini izlerken e, Yani açık ve net söyleyeceğim. Dizisellik izleyelim de izlemiyoruz. Çoğu kişi bunu yanlış algılıyor ve böyle görüyor BL izleyenleri ama öyle olanlar da olabilir. Onları da yargılamam. Herkesin kendi düşüncesidir ama ben eminim ki birçok kesim olarak biz aslında duygulardan beslenmeye çalışıyoruz. Kendi hayatımızdaki duygu eksikliklerini o dizilerle izleyerek o dizilerden beslemeye çalışıyoruz ve bunlarla aslında güçlenip biraz daha hayata tutunmaya çalışıyoruz. Hayatta güçlü kalmaya çalışıyoruz. Bu yüzden o oyunculara bağlanıyoruz. Onlardan çok etkileniyoruz. Onların işte takip etmeye başlıyoruz vesaire ya da şiplemeye başlıyoruz, işte hani yakıştırıyoruz. Çünkü onların mutluluğundan mutlu olmaya çalışıyoruz. Aslında olayın özü de bu. Çünkü reel hayat gerçekten yeterince zor. Biz artık yani ben mesela o yüzden hep dediğim gibi üzücü şeyleri izleyemiyorum. Çünkü reel hayatım zaten yeterince zor olduğu için izlediğim şeylerle mutlu olmaya çalışıyorum. Ve o yüzden de güzel işlenen dizileri izlediğim zaman enerjimi toparlıyorum, kendime geliyorum. Yani o yüzden de bu dizinin bize kattığı şeyler de çok farklı farklı oldu. Pete ve Vegas konusu yarım da kaldı dediğim gibi. Yani hani umarım işte ikinci sezonda bu daha böyle oturaklı işlenerek daha böyle dolu dolu bir şekilde bizi besler. Ve ana çift olarak karşımıza çıkarlarsa çok daha iyi olur artık yani. Hani ve dediğim gibi Kim karakteri, yani Jeff Satur'un oynadığı Kim karakterin de boşa gitmesini istemiyorum. Çünkü onun da araştırdığı şeyler vardı ve onun da aslında katabileceği çok şey varken olmadı. Ya da belki ileride en azından şimdi dizi bitti, şu side story'ler gelsin, bizi şaşırsınlar. Side story 1 diyerek tek bir side story'de bizi bıraktılar. Yapmayın bunu lütfen. Böyle şeyler yapmayın. Olacaksa tam yapın, yoksa hiç yapmayın yani. Ee, bu yüzden de artık gerçekten büyük bir hevesle, keyifle KinnPorsche'un ikinci sezonunu bekliyoruz. KinnPorsche'un şu anda dünya turnesinde oldukları için artık böyle Avrupa ayağının bir an önce açıklanmasını istiyoruz. Lütfen, lütfen. Çünkü dünyadaki insanlar yani olarak hani sadece Asya olarak düşünmeyin bunu. Bütün dünyada, Avrupa'da vesaire olan insanlar olarak ne kadar erken açıklarsanız o kadar çok insanın kendini ayarlayıp gelme süreci olacak. Çünkü herkes öyle bir anda pat diye bilet alıp bilet bulup ayarlayamaz, gidemez yani. Hele ki biz Türkler olarak bu kadar ekonomik sıkıntının içinde zaten bir bilet almanın, bir bile bilet bulmanın ve bunun para ayırmanın ne kadar zor olduğunu sizler bilseniz herhalde buna göre daha <laughs> hassas yaklaşırdınız diye düşünüyorum. Lütfen artık açıklayın. Lütfen artık şu arpa ayağını açıklayın.
Belki bir şansımız, bir ihtimalimiz olur. Yani bunu ihtimalini düşünmek bile güzel bir şey çünkü. Yani şu anda diyebileceklerim bu kadar. Yanlış hatırlamıyorsam başka bahsedebileceğim bir şey yoktu. Unuttuysam siz bana hatırlatın. Lütfen yorumları yazın düşüncelerinizi. Şuna da değinebilirdin deyin. Onun hakkında da yine konuşabilirim. Yani çünkü gerçekten yani o sahneler çok, her biri dediğim gibi çok detaylı ve güzeldi. Çok anlamlıydı. Çok derindi. Yani biz sadece KinnPorsche'da softluğu yaşarken dediğim gibi Pete ve Vegas'ta çok daha derin duyguları yaşadık. Çok daha derin sahneleri yaşadık aslında. Onun için de devamı gelmeli ve bunun hakkında konuşulmalı. Yeterince konuşulmalı diye düşünüyorum. Şimdi bu kadar. Aklıma yeni şeyler gelirse yeniden videoda çekerim. Konuşmayı seviyoruz, konuşmak istiyoruz. Dediğim gibi yazmaktan çekinmeyin. Yorumlarınızı bekliyorum. Her zaman bakıyor oluyorum. Her zaman cevaplıyorum. Dikkat edin kendinize. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.